Her an balık kendini tekrar gösterebilir. Şu anda çok güzel gözüküyor. Orada çok balık var. Çok balık var orada. Ona şimdi mola yapmaya çalışacağız. İnşallah güzel, başarılı bir mola olacak. Bütün martılar da zaten gördüğünüz üzere oynağa doğru gidiyor, beslenme çabası içindeler. Çok güzel balık var orada. Kesin mola yapacağız bu sefer. Hemen botumuza doğru gideceğim. Hazır olun. Çok büyük oynak var. Çok büyük. Evet, botumuz botumuz düşürüldü. Botumuz düşürüldü. Botumuz gidiyor. Oynak Oynak şu anda şurada. Şu anda balık tam olarak burada. Botu, botumuz ağımızı çekmeye devam ediyor. Botumuz ağımızı denize düşürüyor ve balığı sarıyoruz. Balığın en son gözüktüğü yer şu anda o martıların olduğu bölge. Orayı tam merkeze alarak etraflarına büyük bir ağ, ağdan perde örüyoruz önce. Daha sonra bu perdenin alt kısmını çuval büzer gibi büzerek kapatıyoruz balığın çıkmaması için. Ve içeride kalan balığı da güverteye alıp kasalıyoruz. Bütün bu operasyona mola deniyor. Ve şu anda bir mola başlangıcını görüyorsunuz. Ağımız düşmeye devam ediyor. Ağımız düşmeye devam ediyor. Botumuz ucunda. Ağın bir ucunu tutuyor şu anda. Kayığımızla buluştuğunda bize o tuttuğu ucunu verecek. Benim şimdi görev zamanım geliyor. Aldı, bottan teli alıp ırgata vereceğim. Ve o teli çekerek ağı büzüştüreceğiz. Benim görev yerime geçmem gerekiyor. Kamerayı güzel bir yere koyup çekim yapmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi ağımız düşüyor. Büyük bir çember yapıyoruz. Bot bize halatları verdi. Halatları ırgata bağladık.
Şimdi hazırlanıp ağı almaya başlayacağız. O bahsettiğim ağın alt kısmını çuval gibi büzen, çuval gibi büzen mekanizma bu. Buradan alttaki teli çekiyoruz ve çuval gibi büzüyoruz. İçinde kalan balık yakalanmış oluyor. Evet, şu anda ağa girmek için hazırız. Birçok arkadaş giyindi üstünü. Botumuz bize halatlarını bağladı. Halatlarını bağladı ve bizi çekmeye başladı. Ağı sudan alana kadar bizi doğru pozisyona tutması lazım. Şu anda makarayı indirdik. Makara marifetiyle sudaki ağı almaya başlayacağız. Ağ şu anda makaraya takıldı. Yukarıya kaldırılacak. Bir yandan da attığımız tül şeklindeki ağı, ağın altındaki şu teli çekiyoruz. Ağı bir çuval gibi büzüyoruz altını. Çıkacak yer kalmıyor balığa ve sonra güverteye alıyoruz. Şimdi makarayı yukarıya kaldıracağız. Irgat teli çekmeye devam ediyor. Reisimiz orada bir şeylerle uğraşıyor. Telimiz bu şekilde çekiliyor. Bu tel ağın komple altını bir çuval haline getiriyor. Reisimiz ırgatın orada. E, makaraya aile, makarayı aile birlikte yukarıya kaldıracağız. Ve ağımızı almaya başlayacağız.
Bu iki telin ucundan ağlar gözüktüğünde artık ağı komple bir çuval gibi büzmüş olacağız. Hala hazırlık çalışmaları, hazırlık telaşesi de tayfa arasında. İsmail kardeş ne diyorsun? Kaç kasa çıkacak? Kaç? yüz yüz elli mi? En az beş yüz. <laughs> Evet, tayfa. Herkes görevinin başında. Görevini bitirmiş olan bir sonraki hamlesini yapmak için zamanını bekliyor. Bu işte zamanlama çok önemli. Herkes kendi görevini zamanı geldiğinde yapması gerekiyor. Evet, ağın sonu ağın sonu yaklaştı. Ağ gözükmek üzere. Telin açısından belli oluyor şu anda. Evet, makaramızı kaldırıyorlar. Ağımız gelmek üzere. Evet, ağ gözüktü. Ağ gözüktü bu şekilde. Bu şekilde bütün ağın, bütün bu gördüğünüz ağın altı buraya toplanmış oldu ve bütün bu alan bir çuval haline geldi. İçindeki balık artık yakalanmış oldu. Sadece bir süreç meselesi. Ağımızı kıç üstüne alıp geriye balığı güverteye dökmek kaldı. Makara yukarıya çıkartılırken arkadaşlar hidrolik hortumunu falan çekiyorlar ağ ile birlikte kalması için. Koca reislerimiz Baba Kaya'yla Abdullah abi bütün operasyonu gözetliyor. Yolunda gitmeyen bir şey olduğu zaman hemen müdahale ediyorlar. Benim de artık yavaş yavaş görev yerime geçmem lazım. Ağı almaya başlıyoruz. Arkadaş Kara ve Muhammed makara fazla sallanmasın diye gergi halatlarını tutuyorlar bir yandan.
Biraz da ileri mi alacağız?
Evet, şimdi yavaş yavaş ağı alacağız. Evet, ağımızı almaya devam ediyoruz. Yarısından çoğunu aldık şu anda. Bu kadar bir ağımız kaldı suda.
Hop! Hop! Haydi Orhan abi versene gazı.
Hepsi Burada'nın fenomen indirimlerinde bugün günlerden Tekno Çarşamba. Elektronik ürünlerde fırsatları kaçırma.
Aynen, aynen. Aynen.